Es olan herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün oyuncandır ve Sweeps yani Mehmet'le birlikte denizlere açılıyoruz arkadaşlar. Korsanlık yapmaya başladık. Hayırlısı hakkımızda. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Manyak güzel çalıyorsunuz biliyor musunuz? Şu an acayip motive oldum. Şimdi size hemen hemen şöyle. Lan bundan nasıl çıkıyorduk ha? Şu Mustafa abinin bir tipini göstermek istiyorum.
Tamam neyse kestik.
Bir kesme kesme bir tiplerinizi bir göstereyim şöyle yakından. Mustafa abicim bana bakar mısın?
Evet.
Mustafa abinin karizmasını görüyorsunuz arkadaşlar. Harika bir karizma. Karadeniz burnundan, evet, bir de buradan baktığım zaman çok güzel.
Bir de buradan bak.
<laughs> Aşağıya doğru baktığım zaman harika bir adam olduğunu görüyoruz. Karadeniz burnu almış bir İtalyan havası da var.
Ama yeni
Çok karma bir adam oldu kendisi.
Pala bıyığına sıçtım.
yeni bıyıklarım nasıl?
<laughs> Ve bıyık sende yok. Yok evet tamam, bıyığın da yeni senin. Tamam, güzel olmuşsun abi. Yakışıklı bir adam olmuşsun.
Antalya Kaş canım.
Yalnız bence kel daha karizmaydın söyleyeyim.
Yok abi yok.
Yani bence
Saçlarım burnumu ön plana çıkarttı.
<laughs> tamam, bence evet çok güzel olmuş.
Teşekkürler.
Ve şimdi de Mehmet'imizin tipine.
Çok karakteristik bir burnu yok mu?
Yalnız Mehmet kardeşim sen bayağı süslü püslü bayağı para harcamışsın üstüne ha.
Tabii kardeşim aynen ya, ayıp ediyorsun. Para bizde çok gibi.
Yalnız güzel olmuş. Gözde faça maça falan yani iyi yani ha, hoş.
Aa, ayıpsın kardeşim. Senin de kılıcın çok güzel ha.
Şimdi ben de şöyle bir alkışlarken kendimi göstereyim.
Bayıldım.
Heh, şöyle. Bu da benim arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
<laughs> Kardeşim.
Ufak bir cücük sakalımız var ve saçımızı arkadan toplamışız. Böyle bir kıyafetimiz var. Biraz parayı bulunca tabii hemen har vurup harman savurduk.
Buradan bir atlı geçti vay vay.
Bir atlı geçti. <laughs> Adam oturdu çöktü oraya. Mustafa abi açılışımızı yapar mısın abi? Mehmetciğim sen yap açılışımızı kardeşim.
Aa kendini koydu ya manyak.
<laughs> Yap kardeşim yap.
Selamünaleyküm.
Evet bence vakit kaybetmeyelim. Hadi bakalım.
Hadi hayırlı Ramazanlar.
O zaman o zaman ben de geleyim abi.
Allah!
<laughs>
Geliyor bak manyak.
Durun abi.
Kardeşim kucağımı açtım gel.
Bekleyin orada. Tutun beni.
Ona.
Haydi bu oh.
Aa, o çok uzağa
Bunu
Geldim
atlamadım ya.
altından geçti ya.
oğlum geldim. Kayanın altından
Bacak
<laughs>
geçtim.
arandan. Şu gemiye bir tane garı alsak olmaz mı ya?
<laughs> Gacı mı kardeşim?
Garı alak.
Abi hayır, uğursuzluktur.
Alalım kardeşim. Abi uğursuzluk muğursuzluk.
Ya ne alın?
Hakikaten bir şey soracağım. Gemiyi şey yapamıyorduk değil mi? Upgradeleyemiyorduk değil mi?
Upgrade diyorsun abi de parayla e,
Beklemiyoruz.
Bayağı bir para lazım ona.
upgrade'leyebiliyorsun.
Abi bir hemen
Şey.
Abi.
aşağıya gelin de şu şeyi bir oylayalım. Görevi bir oylayalım.
Kardeşim buradan bak.
Ben evet Mustafa abi tamam onu mu açtın? Dur abi.
Buradan bak kardeşim.
Tamam abi sen de buradan bak, birbirimize baktıralım böyle. Şimdi.
Siz de buna bakın alın. <laughs> Şaka yaptım, bakmayın.
Yani Allah'ta alt kattaydık Mehmet'im.
<laughs> Ya.
Şimdi şu adayı, adayı bulalım hemen.
<laughs>
Yakındır ha.
Abi siz bulun o zaman.
Mustafa abi sen beni bir
Ben yelkenleri açıyorum.
Yani önce şeyin etrafına bak.
yakındır.
Geminin etrafına.
Şu şu değil değil mi ya? Şu değil mi ya?
Bak manyağa bak.
Kanon değil mi abi? Kanon Kov değil mi?
Değil abi.
Ne lan ha, ne yaptım?
Şuna bir yaklaş.
Değil.
Ee, değil.
O değil o değil. Şu mu?
Şu Lonely Island mı acaba?
Bu ayak izi bu değil ya.
Değil değil.
Sağdaki Hidden Speed mi?
Bu mu? Bu mu?
Evet, o değil, o değil.
Değil.
Ya evet o değil.
Ha şu. Değil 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 değil.
Aa şu şu.
Şu var galiba. Şu.
Şu Lagon aynen bir tanesi abi.
Ha tamam işte bulduk işte bu. Tamam.
Diğerini de işaretleyelim abi, tamam.
İşaretledik kardeşim. İşaretledik kardeşim. Diğerini de bulalım tamam. Şu mu değil. Şu mu değil.
Ee,
Bu.
değil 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 o da değil kardeşim. O da değil.
Bu olabilir mi?
Altı yuvarlak üstü sivri yok olamaz.
Değil. Şu mu şu mu?
Aynen.
Ha değil değil.
Değil.
Şu mu?
Ha şu mu şu mu?
Değil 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 değil.
Değil.
Değil. Şu mu? Yok değil değil o da değil.
Nerede lan bu?
Reaper'a bak bakayım. Değil değil. Reaper Jay'a bak. Reaper Jay. Değil değil.
O da değil değil kardeşim değil o da değil.
Şöyle bakalım haritaya.
Şu aynen bu kardeşim doğru.
Aha buldu. Vallahi buldu.
Evet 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 evet.
Helal olsun sana be.
Kardeşim iki saat bulamadın ya
Adam helal olsun.
Ta hemen o zaman abi hemen arkaya dönüyoruz ilk.
Allah Allah.
İlk ona gidelim. Lan, lan ne ara akşam oldu? Ka- abi U çekişi yapıyoruz.
Bize güneş hep arkamızdan vuruyor.
U, U çekişi ne ya? U dönüşü yapıyoruz.
Yelkenleri çevirelim.
Çevirdik abi de bu rüzgar tersten estiği için bence kapatmamız mı gerekiyor?
Yalnız ben tek başıma götüm çıktı, bir Allah'ın kulu da yardım etmedi bana, Allah razı olsun.
<laughs> Sen zincir çektin değil mi? Çok pardon kanki.
Umurumda değil ya.
<laughs> Abi şu haritaya kısa yoldan bakmanın bir yolu olsa keşke ya. Dön Mustafa abi dön.
Değil değil.
Döndür abi. Bayağı bir şeyimiz var. Döndürmem var senin orada.
Eso öndeki yelkeni ayarlasana kardeşim sen de.
Öyleyim kardeşim. Döndü mü rüzgar? Rüzgarımız dönmüş aynen.
Bak ben rüzgarı aldırdım şu anda.
Ben de döndürüyorum kardeşim.
Dönmüyor lan bu.
Abi şimdi dönecek.
Yelkenler fora.
Deli gibi dönecek şimdi dur. Şu şeyi kullanabiliyor muyuz? Dur bakayım. Şunu ku- kullanıp döndürebiliriz belki.
Değil değil Eso değil değil kullanamıyorsun.
Yok zaten açılmışız baya.
Abi şeye baksanıza, ne tarafa gideceğiz ya, bana yön bildirin.
Abi dur dur bakıyorum. Sen dön abi dön dön sen dön.
Ay yön söyleyeyim bana, yön.
Değil değil
Ve
Mustafa abi Mustafa abi sağ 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 Mustafa abi sağ.
Mustafa abi dön daha.
Sağ adam sağ. <laughs>
lan dönüyorum bu. Bisiklet mi anasını satayım?
Maşallah var abi dön.
Selam. Oha ne oluyor lan? Oğlum deniz.
Ananı satayım.
Dön abi.
Oğlum deniz kapkara oldu lan.
Abi biz fırtınaya mı girdik? Ne oldu? Mustafa abi düzle.
Abi bir şeye girdiğimiz kesin de.
Düzle abi. Düzle abi. Düzle.
Aman avradını.
O ne lan?
Reaper geldi.
Abi. Abi.
Ananı satayım.
<laughs> Lan kaç. Mustafa abi kaç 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 kaç.
Kaç ağzına sıçam kaç.
Abi <laughs> bu nereden çıktı?
Ulan Reaper. Ulan bu ne?
Oğlum bu. Abi bu nereden çıktı?
Vurdum bir tane vurdum bir tane vurabildim sadece.
Oğlum vurmayın lan, kızdırmayın lan, kızdırmayın.
Ananı avradını.
Lan top top toplara toplara.
Abi.
Lan beni
Abi
Toparlayın.
aldı. Beni aldı lan.
Mustafa.
Aldı lan beni lan.
Mustafa abi beni yiyor. Beni yiyor.
Beni aldı.
Oğlum toplar nerede?
Beni de aldı. Beni de aldı. Mustafa abi, Mustafa abi yiyor mu beni lan?
Sallı lan. Ananı sat. Abi suya
Fırlattı.
Su aşağı taraf su.
çarptı.
Fır, beni suya fırlattı.
Aşağı taraf olduğu gibi su.
Suya fırlattı beni. Beni suya fırlattı.
Be- abi ben öldüm.
Mustafa beni yemedi biliyor musun? Beğenmedi tadımı.
Abi beni suya çarptı. İkinci bir daha suya çarptı, öldüm.
<laughs> Mehmet batıyor mu gemimiz?
Kardeşim ben gemiyi yapmaya çalışıyorum şu anda. Boğuluyorum, sular içinde kaldım Allah kahretmesin.
Ya abi ni ya niye böyle oldu ya?
Nefes alamıyorum.
<laughs> Dakika sonra da Reaper
Nefes alamıyorum.
Biz, Mehmet dur dur kanka.
gelmez ya.
Abi şey nerede? Gemiye dönmek için kadın çıkıyordu. Nerede o?
Abi biraz uzaklaşman lazım gemiden.
Abi gemiye nasıl bak bak bak.
Ya kalk git, nefesin kokuyor senin ya. Nasıl bir şeysin?
<laughs>
Ananı avradını
Abi gemi bat. Aa, çıktı, çıktı geliyorum kardeşim, dayan. Abi abi.
Kovayla gemiyi boşaltmaya çalışıyorum, Allah kahretmesin.
<laughs>
Git lan.
Kanka geldim, dayan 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 geldim.
Kardeşim tahta lazım, tahta.
Kardeşim tahta lazım da vardır inşallah tahtamız. Geldim ama gemiye.
Kardeşim bir tane tahtam vardı.
Geliyorum ben de.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Kraken'i nereden bulduk biz?
Ne bileyim deniz bir karardı, bir şey oldu. Mürekkebini saldı mı sıçtı mı denize, ne yaptı? Pisletti denizi hep ya.
Geldim kanki. Abi basıp gidelim buradan, hadi hadi bas git bas git.
Lan nereye basıp gidiyorsun?
Kardeşim ne?
Abi bunun kaç tane kolu var? Buna nasıl bir yaratık bu?
Ahtapot lan işte altı yedi sekiz kolu var.
Hayır abi iyi de baksana kollar çok dengesiz yerlerde. <laughs> Baksana kollara. Abi ya bir rüzgarı şey yapsak.
Gidiyor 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 gidiyor.
Gidiyor mu?
İşte oğlum bir yerden su giriyor hala.
Mustafa abi gidiyor, hakikaten gidiyor.
Topunu satayım.
Abi hepsini bitiremedim ki, tahta yok.
Aa geliyor, geliyor, geliyor. Abi
Tahta bitti mi?
Eso vurma, vurunca delleniyor.
vurmuyorum.
Vurunca delleniyor.
Tamam vurmuyorum. Vurmuyorum, vurmuyorum.
Lan tahta nasıl yok?
Allah! Alıyor.
Kardeşim vallahi gemiyi sardı.
Aa geçmiş olsun. Gemi gemiyi kavradı.
Ağzına sıçarım senin lan.
Gemiyi kavradı, geçmiş olsun.
Ben tamir ediyorum. Suyu boşaltın. Biri su boşaltsın.
Mustafa abi gemiyi sardı. Batırıyor şu an. Allah alacak, alacak, alacak.
Zehirlendim.
Aa gemi, aa gemi battı lan.
Zehirlendim. Dünyam bombok oldu.
<laughs> Ben gemiyi kurtaracağım arkadaşlar. Rahat olun.
Abi hadi kurtaralım abi şunu ne olur. Hadi. Lan gemi oğlum suya alıyorsunuz tekrar gemiye atıyorsunuz. Ne yapıyorsun?
Biz buradan kaçamayacağız sanki.
Ne oldu lan?
Sal var mı? Filika var mı filika?
Lan sardı gemiyi.
Filika saldı mı?
Ben, ben onun kolunu keserim.
Abi ne saldı?
Kolunu keserim.
Baksana kola.
Ananı satayım, aldı gene beni. Abi gene beni aldı bu ya.
Ne düşük?
Yalnız biz gemiyi gemiyi kurtardık ha. Bak batmıyor gemi şu an.
Eso
Beni aldı çünkü.
Mehmet şu kolu şey yapmamız gerekiyor.
Sal beni.
Mehmet şu kolu kanka kan, kanka kanka ben şunu bir
kardeşim tahtam yok. Biriniz gemiyi şey etmesi lazım.
Abi beni kurtarsanız da beni.
ben bunu vuracağım ya. Bir dakika ben bunu vuracağım ya. E topumuz yok.
Vardır lan, nasıl yok?
Topumuz dur, top almamız gerekiyor.
Arkadaşlar beni suya çarpacak.
Mehmet gemi gemi batıyor. Abi gemi şey inemiyoruz ki. Cephanenin oraya gidemiyoruz. Aa bir tane daha kol attı. Bu ne?
Mustafa abi sen ne yapıyorsun? Yukarıda hava iyi mi? Gel artık buraya.
Çarptı beni. Ya bıraksa geleceğim de öldürdü gene.
<laughs> Gitmedim.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Bu ne hadi.
Abi çek.
Aa suda boğuyor. Ananı satayım oğlum, suya kafamı soktu.
Dur abi dur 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 dur. Abi saldı.
Abi bunun saldı saldı kanki saldı.
Mehmet saldı. Mehmet saldı.
Abi beni ebesinin nikahına fırlattı, öldüm.
Saldı baksana. Mustafa abi de abi gemiyi kurtarmaya çalışıyoruz şu an. Gemi batıyor.
Mustafa abi. Bu ahtapotun kolları var ya.
Arkadaşlar hanginiz şey, yani bunu söylemek istemiyorum ama ya dakikasına Kraken'imize bulaştı.
Abi artık buradan <laughs> ben değilim abi vallahi.
Abi ben ne diyeyim, ben deniz karardı dedim, su karardı, bir şey oldu dedim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Yalnız gemimiz niye su aldığı için mi gitmiyor gemi abi?
Hayır abi, rüzgar almadığı için herhalde.
Ay, çevirdim şu an yelkeni.
Reaper tutuyor ondan, nereye gidiyorsunuz?
Aynen abi, Reaper tutuyor o yüzden.
Ne Ripple lan?
Abi sakın vurmayın, gidiyor yavaş yavaş.
Tamam vurmuyorum zaten. De buradan bizim kaçmamız gerekiyor kanka.
Ha gitti. Vallahi gitti.
Abi gitti gitmesine de biz gidiyoruz mu? Evet gitmeye başladık yavaş yavaş.
Çok ağır gidiyoruz. Çok ağır gidiyoruz.
Abi tahta lazım, tahta lazım. Mustafa abi aşağı inip şu şeyleri kapat bir. İflahım kurudu, kova kova su çekmekten kollarım
Kapatıyorum.
Abi hakikaten acayip su çek.
çürüdü ya. Abi hızlandık hızlandık, tamam tamam Mustafa abi kap.
Tamam tamam kurtulduk abi, kurtulduk. Kurtulduk.
Lan niye kapatamıyorum?
Abi ben böyle...
Hepsini kapatabildin mi Mustafa abi?
Hayır hayır hepsini kapatamadı. Kapatıyorum. Tamam.
Önümüzde bir şey yok.
Mehmet sen bir...
Yalnız çok açıldık ya.
Mehmet bir şey geçtik galiba yalnız biz haritayı da geçtik yani söyleyeyim. Of.
Şuraya bak. Abi ben haritaya bakıyorum, sen nereye gideceğini söyleyeyim.
Bir baksana abi. Çok geçtik gibi geldi bana ama.
Abi U dönüşü yapacağız.
Evet o nereye gelmişiz şuna.
<laughs> Normal abi o dönüşü yapacak olmamız.
Çizdiğimiz rotaya bakar mısın?
Ee, abi W'ye gideceğiz.
Nereye gelmişiz? Ben bize
W'ye gideceğiz.
bir U çek aynen Mehmet.
Abi bak sol tarafımıza baksanıza, sol tarafımızda Kraken hala da kolları yukarıda.
Ha gördüm. Gördüm kanka gördüm.
Gördün değil mi kanki?
Gördüm. <laughs> Mustafa dedi ki biz su karardı.
<laughs> Abi dedim herhalde başımıza bir şey geliyor.
Tamam. Abi şu adaya gidelim artık hadi.
Yaklaşıyoruz yine. Kraken'e yaklaşıyoruz yine.
Nerede lan Kraken?
Solda.
Solda görüyorsunuz.
Adı şu karşımızdaki ada Mustafa abi.
Üstüne gideceğiz.
Şu karşımızdaki ada düzle abi. Aa, yok Mustafa abi şey yapar mısın? Sağ yapar mısın Mustafa abi? Sağ yapar mısın Mustafa abi? Yine Kraken'e geldik. Sağ yap. Sağ bol sağ yap. Bol sağ yap. Bol sağ yap. Bol sağ. Evet sağ sağ sağ. Yine Kraken'e geldik.
Bullshit.
Sıçtık abi. Sıçtık abi. Gene girdik karanlık sulara.
Hiç sıkıntı yok abi. Sağ yap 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 kurtaracağız. Sıkıntı yok. Dön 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 dön. Çok güzel. Devam et abi. Devam et. Çok güzel. Sol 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 sol. Etrafından dolaşıyoruz şu an. Sol abi. Sol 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 sol. Döndür. Döndür gemiyi sola. Şimdi bakalım şuna.
Tabii tabii. Bende B ehliyeti var.
Ha yok Mustafa abi tam sağ yapar mısın? Geçmişiz adayı.
E benim <clears throat> Tabii tabii. Bende B ehliyeti var. B ehliyetiyle bunu kullanabiliyorsun abi. İki yelken şeyi kullanabiliyorsun.
<laughs>
İki yelkenli.
Bende de P ehliyeti var arkadaşlar. Ay suya düştü.
Ananı avradını suyun içine düştüm.
Pezevenk el.
<laughs> Abi Mehmet suya düştü.
Suya mı düştü?
Evet.
Beyze.
Abi ya yalnız var ya yemin ediyorum bir adaya gidelim dedik.
Başımız döndü lan.
<laughs> Abi çizdiğimiz rotaya bak. Böyle bir rota çizdik. <laughs> O şey yuvarlak çizmişiz. Evet geldik. Demir atmaya hazır olalım.
Allah Allah.
Demir atmaya hazır olalım.
Demir attım yalnızlığa.
Sea Dogs geldik abi. Demir at. Atma dur atma. Atma.
Attı
Attım kardeşim.
Tamam.
bile.
Tamam güzel güzel yerde attı. Güzel yerde attı. Hadi artık dur.
Bence gayet iyi attık ya.
Abi çok iyi attın. Yemin ediyorum var ya mükemmel attın ha.
Kardeşim at dedin attım ya.
Baba ben de drift yaparak yanaştım. Gördün mü?
Çok iyiydi. Hadi abi yeri. Aa, salımız var. Şu salı da alalım abi kullanırız.
Harikasın ya. Hangi haritaydı bu?
Tam tam ortada. Ka- kanka şurada galiba ya burası.
Allah.
Onanın.
Buldum abi.
Aynen kardeşim. Direkt sapladın küreye kasanın kıçına.
Ya zaten burada nereye saplasan oradan çıkıyor kardeşim galiba. Anladığım kadarıyla öyle bir dinamik var burada.
Kardeşim anne.
Ben kayığın birini bağlayayım o zaman abi.
Bağla bağla bir tanesini bağla.
Şeye.
Bir hasret denizinde.
Oğlum, lan niye bıraktı dedim ben de bunu burada. Bu okey abi. Burası okey. Topla bunu topla.
Nereye gitti lan?
<laughs> Mustafa ne yaptın hazineyi?
<laughs> Sandık suya düşmüş geriye.
<laughs> Ya. <laughs> Ya Mustafa abi.
<laughs> Nereye gitti diyorum ben de ya.
Bunu alamıyoruz mu lan?
Ulan.
Heh.
Hazino dedim, nereye gitti? Bunun için gelip buraya. Al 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 al.
<laughs> Nereye gitti?
Kafana atıyorum.
Nereye gitti lan bu?
Aldım kardeşim.
Hadi abi alın demir.
Aa, görev, görev buldum.
Görev mi ne görevi? Aa bu ne?
Görev buldum abi şişede. Akşam yemeğinde bir domuz. Ha? İftara domuz da
bir x Crate of Fruit diyor.
Hiçbir bok olmuyor.
Ne diyor lan?
yapar mıyız? Ha? Arkadaşlar.
Aldığın görevde şey yapıyor. Meyve yap diyor.
Hiçbir şey yapamayız abi. Domuzla momuzla.
Mustafa abi silahın yok mu?
Ha?
Vursana şunu ya.
İftarda yerdik lan. Dur lan manyak.
Lan bir dur. Niye çekiyorsun?
Allah lan!
Ha. Hadi gidelim.
Elimde domuzla geldim ya.
<laughs> Ya oğlum ya. Al, al demir.
Ne güzel işte.
Al demir. Al demir, al demir, al demir.
Ben size bunu pişireyim.
Demir al. Ben yemem abi.
Al al. Bak bak gel pişiyor buradan. Alırsın tamam pişince.
Nerede la?
Aşağı mutfakta.
Aşağıda pişiriyorum bak. Sahurda yeriz.
Bok yiyin ya.
<laughs> Aynen sahur anca varız zaten.
Bok yiyin ya.
Kanka şu soldaki ada.
Hafif sol mu?
Soldaki ada. Döndür sola.
Sol sol.
Sola döndür. Döndür, döndür, döndür.
Sollu.
La S E git dedin.
Döndür.
S E gidiyorum Mustafa abi ya.
Döndür, döndür. O ortalama öyle bir şey söyledi ya. Döndür, döndür. Aynen.
Kılavuzu karga olanın burnu boktan kurtulmazmış ya.
O zaman S G yani.
Tamam. Dümdüz devam kardeşim. Düzle. Mehmet sol biraz kanka.
Atın abi.
Sol biraz kanka.
Atın abi.
Sol sol.
Yapıyorum ben sol sen.
Çok döndük. Ya kardeşim çok uzak ya.
<laughs> Çok uzak değil. Atlıyor ha.
E ne yapalım bu saatten sonra yani?
<laughs> Çok, çok uzak ya.
Gemiyi mi yanaştıracaksınız?
Sen yorulma ya, biz gemiyi yanaştırırız Mustafa.
Sıkıntı yok abi. Burada batık mı var ya? Yok. Nerede hemen bulalım hazinemiz.
Ee, şurada sandık var direkt açıkta.
Hazinemiz şurası.
Ananı satam.
Oha.
Burası yılan kaynıyor.
Oy işte abi bu ya. Ruby bulduk. Dur abi Ruby bulduk. Tamam işte bu.
Aa ben tek attım.
Mustafa abi süper.
Aa.
O- oğlum burada şey var. Şş, beyler Mehmet gacı buldum kardeşim.
Heh. Harbi mi lan?
Vallahi gel.
Kaç buldum sen?
Garı la. Garı lazım dedik. Oo, dövmeli mövmeli güzelmiş lan.
<laughs> Bu ne diyor? Ne istiyor bakayım? Bro stock. Neyin var?
Kardeşim.
Ha dövmeciymiş bu zaten kanka. <laughs> Abi bence de bu ne yapıyor lan burada?
Bunun işleri kesattır ya burada.
Mustafa abi çıkartamadın sen.
Bir saattir inşaat yapıyor gibi burada harç karıyor gibi. Bir saattir kürek sallıyorum ya.
<laughs> Mustafa hakikaten ya.
Ya işinin adı ne ya? Amele gibi çalış işte daha ne ya?
Tamam, şarjör doldurma kutusu bu.
Getir getir mükemmel abi getir.
Tamam işte.
Güverteye koyarız.
Mehmet çeksene kanka. Lan ne yapıyor bu?
Rattata darattararara.
Ra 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 ra.
Ne yapıyor la bu?
Kat ya.
<laughs> Sınırdık ki. Çek kanki. Beni çekme de yanlışlıkla. Hah süper. Bir de bizi al.
Tek attım kardeşim be.
Bir de bizi al. Mustafa başka bir şey var mı?
Abi sanki ben bir müzik sesi duyuyorum buradan ama.
Neredesin sen?
Yani bilemedim ya.
Tamam.
Mustafa abi oyun hamuru gibisin, yaklaş bana.
Anam oturdum ya lan.
<laughs>
Anam ki o ne lan?
Çek. Çek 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 çek. Lan elimdekini çekti şerefsiz.
<laughs>
<laughs> Lan suya düştü o. O suya düştü.
Kardeşim suya mı düştü?
Kardeşim en değerli şeyi suya attın ya.
Allah.
Aldım aldım.
Suya düştü deyince ben de atladım.
Evet abi iki ada görevinde tamamlamış oluyoruz. Arkadaşlar iki ada görevi üzerine bir de Kraken yani. Biz biz bunun üstüne bunları gidip satıp parayı da yiyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya koydum şeyi, tamam mı?
Gacıla.
Ama daha benim elimde de şey var.
Evet arkadaşlar bu geminin bir özelliği, bu geminin bir kaptanı yok.
Evet.
<laughs> Üçümüz de tayfa olarak gemiyi yönetmeye çalışıyoruz.
<laughs> Ay bıyığına tükürdüğüm ya.
<laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanallara abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Devamı gelecek serinin bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.